Söylesene usta, sil baştan nasıl yaşanır hayat? İnsan nasıl baş eder kendisiyle? Zulamda boynu bükük hayaller biriktirir gece. Ağırdır hüzünlerim, taşımaz yüreğim. Anlat bana usta, çekmekle biter mi bu dünyanın gamı kederi? Bu yol nereye gider, ne zaman iner yokuştan düze? Neden hep hüzne çıkar yüreğimdeki sokaklar? Sahi usta, aynı yolları aynı hevesle yürüyebilir mi insan? Nasıl kırıldığı yerden çiçek açar umutlar? Nereden açılır umuda açılan kapılar? Kaç zemheri, kaç zifiri gece kaldım mutluluğa? Söylesene usta, sadece takvim yaprakları mıdır ömrümüzden gün be gün eksilen? Öyleyse, öyleyse gönlümden meçhule gazel gazel dökülenler ne? Kırılmış kolum kanadım, uçamıyorum. Yakamı bırakmaz kederim, gülemiyorum. Koşmak istiyor, koşamıyorum. Şaşırdım, yönümü bulamıyorum. Al fırçayı eline, hüznümü maviye boya, düşlerimi yeşile. Bu saatten sonra allar pullar neyime? Bahtıma güneşi çiz usta. Geri ver boğazımdaki kahkahaları, hayatın renklerini, umutlarımı. Bir tebessüm çiz yüzüme, dağılsın gözlerimdeki kara bulutlar ve anlat bana, sil baştan nasıl yaşanır hayat, insan nasıl baş eder kendisiyle?